Evet, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Polybridge'e devam ediyoruz kaldığımız yerden. Hemen bakalım nerede kalmışız. Kızıl Kanyon. Son köprülerdeyiz artık. Şimdi en son dört köprü mü yaptık yoksa şuradan da yaptık mı acaba? Ha, ha hatırladım hatırladım. Şu köprü beni çok yormuştu. O yüzden bu bölüm burada bitirmiştik. Yani o bölümde dört köprü yapmışız. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Üçlü açılır kapanır köprü. Açılır kapanır. Bakalım. Bizi bu da yoracak mı? Bir önceki bölümde yormuş bayağı. Yordu. Şimdi direkt hidrolik. Sonra gemi. Hmm. Önce şey geçecek. yetmiş beş bin. Ee, dümdüz geçmeleri gerekiyor. Şimdi dümdüz geçecekleri için hepsini güçlendirilmiş yol yaparsak işimiz yaş. O, o iş olmaz. O iş. Onu geç. Normal yol çekeceğiz. Tamam. Şimdi hepsi aynı yere gidiyor değil mi? Tamamdır. Şimdi bunları birbirini desteklemesi lazım. Şöyle halatlarla bir şey yapabiliriz. Ee, şu şekil. Yalnız bu para yetmez. Nasıl bir şey yapsak? otuz sekiz çünkü çok. Aynısını buraya koy. Al altmış iki zaten bitti. Yani buna nereden destek vereceğiz? Halatlar çok şey gözüküyor ha. Şimdi böyle olmayacak kesin. Bunu kes. Şimdi nasıl bir şey yaparız? Düşünüyorum. Şu tarz bir sistem olabilir belki. Mesela böyle. Aa, ne oluyor şimdi? Ha, iyi çökmedi, güzel. Kır geç orayı. Bam. Şimdi burada bu köprünün acayip bir biçimde açılması gerekiyor ama hani çok acayip.
Direkt bu yolları böyle ayırabilsek ayıramayız. Şimdi nasıl bir şey olabilir? Düşüneceğiz. Yani şurayı şuradan ayırdığımızı düşünün. Hani belirgin olsun diye şöyle kırmızıyla yapayım. Çelikle yani. Şimdi şu yolu şöyle komple alsak yukarı. Mesela böyle ayırsak. Tamam mı? bir, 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 iki, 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 bir, bir, bir. Tamam, güzel ayırıyor, tamam. Şunlar iki. İleri ileri. Şimdi bir, iki, iki, iki. Şunlar şöyle. Şuralar da iki. Şu da iki. Tabi şimdi iyi güzel de. bir, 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 bir. Tamam. bir olacak. iki şunlar. Tamam ama biz bunu buradan alınca burası böyle çökecek. Evet, şurada şöyle bir şey var. Bunu burayı tutmak için kullanırız. bir, bir, bir yaparız. Şöyle tutarız. Tamam. Şimdi burası bu şekil iyi. Yalnız bunu dimdirek böyle dümdüz yukarı bu şekil çekmemiz lazım. O işte biraz zor. Yani altmış dokuz. Güzel altmış dokuz. Şimdi bu yolu dümdüz yukarı çekeceğim ben. Yani aklımca. Şimdi aklıma göre o şekilde olmalı ama bakalım. Hoppala. Direkt çalıştığı için hemen çöktü hocam benim. Bakın güzel kardeşim, bunu buradan çekiyorsun, tamam. İyi güzel de şuralar birbirini tutuyor mu diyorsunuz? Buraları tuttursana geri zekalı dediğinizi duyar gibiyim. Ama yine de köprü çöküyor nedense. Şuraları alalım. Hocam bu köprüyü biz daralt demedik mi? Tamam mı? Daralt. Yani yukarı doğru çekeceksin. Budur bu olay. Al, ters koyalım. Şunları kes. Tık tık. Daralacak.
İşte yeterli olmuyor arkadaşlar. Öyle işler beklediğiniz gibi gitmez işte bu. Yani çok da şaşırmamak lazım. Bunun aynısından buraya yapsak mesela öyle bir para var mı dersiniz? Öyle bir para yok hocam. Bakın şimdi para bitti bitecek. altmış iki. Oo, yetecek mi yoksa? Yetecekse güzel köprü olur ama. Onu da söyleyeyim yani. Baksanıza şunun yüksekliğine. Ne oldu? Ha, şurayı birleştir diyorsun sen. Tamam. Şimdi o halat, şimdi de burayı birleştirme işi çıktı. Yani bunu böyle, bu para yetmez. O yüzden burada farklı bir sistem koyacağız. Öyle. Tamam mı? Bunu böyle tutacağız. Mesela böyle. Yeter mi be? Hop doksan yedi. Şuna da gerek yok gibi ama. Ha, şimdi de ben çökerim diyorsun öyle mi? Güzel. Yani çok sağlam olmuyor. Şöyle bir takım oyunlar yapsak. Şu olmasa zaten direkt gider. Şimdi para sıkıntısı var arkadaşlar. Para. Yani burada sistem iyi güzel ama yüzde yetmiş üç de yani bitecek, para bitecek. Yani ona yapacak bir şey yok. Mesela ben bunu buraya kopyalayayım. Al. Bitti seksen altı. Hani bir ihtimal yetse bile, bakın yetti diyelim. Hadi yetsin. doksan sekiz. Bunu tutturmamız lazım. Heh, tuttu. Hayret. Şimdi ne olur?
Yani şurada çok fazla yüzde elli. Tam ortadan böyle gel. Tam ortadan tık tık. Mesela bu şekil bir şey. Neden olmasın? Al yüzde yetmiş altı. Yani para bitti bitecek. Son damlasına kadar harcıyoruz parayı yani. Demem o ki. Şurada da halat malat kullansak kurtarır mı bizi? doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan dokuz, yüz. Tam. Tam şu an. Aha, kaldırıyor mu yoksa? Bu gözler bunları da mı görecekti be dediğinizi duyar gibiyim. Evet ama yetmiyor. Bir akıllı sensin değil mi? Yani adamlar sanki onu ayarlamadı. Şimdi bu halat şeyler yetmedi. Bunun yetmeyeceğini neden akıl etmedik? Yani mantıken bunun yetmeyeceği bellidir. Ee, nasıl yapsak bilemedim. Yani bu kadar yüksekten bunu çekmesi imkansız. Yani imkansız oynuyoruz şu anda. İmkansızlara bayılırım. Son bir çare aklıma bir şey geldi desem ne dersiniz? Bir, iki, çok değil. Şöyle. Bunun şu kadar bir şey. Uğraşıyoruz arkadaşlar. Bu oyun insana kafayı yedirtebilir. Gayet mümkün. Gayet tabii.
Ve şuna da bir. Hadi bakalım. Bu birleri çekecek. Evet. Sistemim çalıştı. Oh, sonunda be. Arkadaşlar olayı görüyorsunuz. Köprümüz bu şekilde. Acayip bir sistem. Yani tabii çökmez ise bir yerden atsın kendini. Çok da umurumda değil. Evet, sonunda. Güzel oldu. Güzel köprü. Bir köprü yapabildik. Kaç dakikada? Bayağı bir hızlandırmam gerekecek. Emniyet boşluğu. Arkadaşlar böyle çok uzun sürdüğü için hızlandırıyorum. Hani yapacak bir şey yok ona. Çok uzun olursa siz de sıkılırsınız. Hani benim sıkılmamdan çok sizin sıkılmamanız önemli. O yüzden hızlandıracağım oraları. Sıkıntı yapmayın. Halledeceğiz. Aa, emniyet boşluğu ne hocam ya? Of. Ben sevmem emniyet boşluğu falan. Bomboş şey. Ne halat koyabiliyoruz ne bir şey. Halat bari verseydin yani, değil mi? Evet. Güzel. Yalnız bir tane araç var. dört metre bölü saniye hızla gidiyor. Ben burada <laughs> bir tane daha var falan uçacak zannediyorum. Dümdüz geçebiliyor mu acaba? Yani bu kadar şey yaptık. Geç bakayım koçum. Ya hocam. Yani ne demek istiyorsun bize? Burada şurada yol olmasın mesela. Tamam mı? Burada yol buradan böyle devam etsin.
Şöyle şunu kes. Burada yere düşüp buradan böyle devam etse. Acaba böyle bir şey mi? Sürekli düşen bir şey olsa bu çok işe yaramaz gibi bence. Bana göre bu böyle olmaz. Evet, böyle bir şey yaptık. Yani bilemiyorum açıkçası, olacağını da sanmıyorum ama. Tamam, oradan düş hocam, düş, sıkıntı yok. E, yol bitti. Nasıl bir şey olsun istiyorsun ben anlamadım ki. Şöyle şöyle bunları böyle kopyala, bu tarz bir şey istiyor olabilir. Şimdi şöyle bir inşa yaptık. Ama burada mesafeyi çok açmışız. Hadi bakalım. Hop. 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 Şurada şunun yerine ya da o dursun aynı yerinde. Şu tarz daha fazla uzatamıyor muyuz ha? Ha, böyle bir şey olabilir. En sonunda da şurada bir tane yaylı koyarız, tamam mı? Hadi bakalım. Bitti gibi. Bir, şöyle iki, şöyle üç ve evet. Acayip bir köprü daha. Yani gördüğünüz gibi bölümler yavaş yavaş giriyor. Bas bas paraları. Tamam, bas bas paraları dediğine göre. Şimdi dümdüz geçecek. Ya bana böyle basit şeylerle gel, beni yorma, tamam mı? Benim işime gelir böyle şeyler. Böyle köprüler. Beni böyle çok yormasın yani, anladın mı? Şimdi burada simetri dediğim gibi önemli bir şey arkadaşlar. Hani bu tarz bir şey yapabiliriz. Tamam mı? Şunu da kes hocam. Şurası biraz daha büyük bir şey olmalı. Tık tık. Şöyle kes kes kes.
Bu tarz bir, şimdi on dört bin verdiğini şu an hatırladım. Ve bir kendime geldim açıkçası. Şu an bir dakika. Yine güzel. Biraz açmamıza izin verecek gibi sanki oyun. Şimdi ben burada böyle bir sistem kuracağım. Tık tık tık. Niye koyamadım? Ve halat koyacağım. Şu şunlar yetsin de. Evet. Şöyle acayip bir şey yaptık. Ve tek seferde geçtik arkadaşlar, görüyorsunuz. Oh, rahatlattı bu köprü beni. Hani araya böyle koyuyorlar belki de rahatlayalım diye. Yani çok zor köprü olduğu için kafa yanıyor tabi. Yine deliği. Deme ya. Aman Allah'ım. Dimdik bir yer. on beş. Neyse ki hızlı bir araç. Şuradan şöyle geçecek. E, tabii hemen sınırlı parayı koymuş. Tamam, uğraştır dur şimdi. Burada öyle bir şekilde uçmalı ki herhalde. Aradan şimdi şu şekilde uçarsa ve buradan da yakalarsak biz onu. Oo, aa, aşağıda. Şimdi aşağıda olduğu zaman işler kızıştı. Tam şuraya bir uçması lazım ama var ya, yani buna vurduğu zaman bu köprüyü acayip bir şekilde kıracak gibi hissediyorum. Şimdi zevkli bir köprüye benziyor, böyle uçmalı kaçmalı köprüler hoşumuza gider. Severiz. O balon da orada şey aynı. Hani geçit, anladın mı? Yine deli dediği de o yani. Ne oluyor yine? Hadi bakalım. Denemelere başladık. Fırla. Aslanım benim. Şimdi ne yapıyor? Nereye çarpıyor bu kerata?
Hafif bir tık şey yaptım. Uç bakayım aslanım. Oy. Paşam çok uçma, o kadar da uçma. Şuradan gir. Çok iğne deliği dedi doğru. Çünkü iğne deliği harbiden. Vuracak. Yani öyle de değil de. Şöyle vursa şu yola vurup aynen böyle olacak. Şimdi deneyeceğiz. Böyle olunca ne oluyordu? Buna vuruyordu. Şurada. Şurada şunu yakalayabilsek var ya. Tamamdır bu iş. Gel bakayım. Oy. Fena vuruyor. Bu araba gayet hızlı. Şimdi buradan böyle bunu uçurabilir miyiz? Onu bir deneyelim. Böyle değil, şu şekil düz. Buradan uçarsan yani çok uçma. Bir tık geri gel. O kadar da değil. Biraz daha gel. Azıcık yukarı. İşte böyle ince ayarlar. Hop. Tamamdır. Buraya kadar geldin ya. Gerisi bizde paşam. Sıkıntı yok. Sen oraya kadar gel. Gerisi bizde. Tamam, şurayı da bir yaylandıralım hemen. Tamamdır. Bu burada bunu kırar. O yüzden şöyle bir şeyler yaptım. Ona vurunca bakalım neler oluyor. Bam. İşte budur. Fena, bir daha izleyelim hemen. Şöyle şu açıdan. Wow. Bam. Güzel köprü oldu. Bir tane daha yapalım. Eğer çok zor değilse. Devrilen kule. He. Devrilen kule mi? Buna benzer bir köprü hatırlıyor gibiyim. Şimdi kule. Tamam, kule yaparız.
Bu buraya böyle devrilecek. Daha sonra o şekilde devam edecek yoluna. Bunu istiyor bizden açıkçası. Evet. Şimdi burada kule yıkılmamalı. Yani kulemiz şu tarz bir şey olsun. Şimdi güzel. Mesela bu oraya vuracak önce, tamam mı? Ha, kırıldı. Güçlendirilmiş yol koyalım. Tabii ki. Ve şuraya da darbe emici koysak. Bu darbeyi emsin. Araç şuradan düz bir şekilde gelecek. Ve bu şekilde. Tamam. Bir bakalım. İyi. Yalnız daha oradan şey yapamıyorsan işimiz var. Şimdi şuradan bir destek koyalım. Tamam mı? Hop. Şuraya doğru meyilli. Hah. Vurduğu gibi de kırmasa iyi ama şimdi onu oraya doğru yatır bakayım sen. İyi, işte budur. Biraz daha mı yükseltelim? İşte bu tarz bir şey. Zevkli dediğim ondan. Hop. Mesela böyle.
Deneme yanılma. Vur oraya. İndir hocam bizi. İndir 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 indir. İşte budur. Evet, son köprümüzü de yaptık. Yine bayağı bir yaptık. Ben de bayağı bir hızlandıracağım bu videoda çünkü mecburum. Evet, ee, bu bölümün de sonuna geldik. Zorlu bir bölümdü yine. Ama yaptık bir şekilde, bakalım. Son köprülere doğru artık yaklaştık. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.